Burada.
And pinpoint exactly where a person bobbing up and down in the ocean may be.
Okyanusta batıp çıkan birini kesin bir doğrulukla bulabilir bunlar.
If you actually zoom in and you found me, you'd actually be able to zoom right in and see the fear on my face.
Bakın, eğer bu makineyle zoom yaparsanız onu rahatlıkla görebilirsiniz. Aslında çok yakına zoom yaptığınızda yüzündeki korkuyu da görürsünüz. İçine kolayca iki tane ufak araba sığabilir.
You can easily fit a couple of minis in here, or as they did back in nineteen ninety-three, thirty-two people.
Ya da bin dokuz yüz doksan sekizde yaptıkları gibi otuz beş kişi. Ama bu dev cüssesine rağmen kuyruk rotar tasarımı sayesinde bu Sikorsky inanılmaz bir manevra yeteneğine sahip.
But as well as being huge, this Sikorsky helicopter, thanks to its tail rotor layout, is incredibly maneuverable.
S altmış birin ne kadar yetenekli olduğunun anlaşılabilmesi için hızla ilerleyen bir teknenin üzerinde asılı kalacak ve içine birini indireceğiz. Bilin bakalım o kişi kim olacak? Sikorsky denizin dev iş canavarı. Özel olarak insanları denize götürüp getirmek üzere tasarlanmış. Ama inanılmaz da görünse oralarda bir yerlerde bu Sikorsky'yi bile kaldırabilecek bir helikopter var. Bir yolcu uçağından daha büyük. Diğer herhangi bir helikopterden yüzde elli daha büyük. Ve yirmi ton yük kaldırabiliyor.
That's the equivalent of two double-decker buses.
Bu iki tane çift katlı otobüse eşdeğer. Bu Rus Mil yirmi altı. Tüm zamanların en büyük seri üretim helikopteri.
Well, I am truly honored to be in the presence of such a huge, rugged, hovering truck.
Böylesine dev, dayanıklı, havada asılı kalabilen bir aletin içinde bulunmaktan onur duyuyorum.
Absolutely fantastic. Look at it in all its riveted vastness.
Şunun perçinlerle birleştirilmiş büyüklüğüne bir bakın.
Magnificent. Take a look at the space in here.
Muhteşem, içindeki hacme bakın.
Woo! This load space is the equivalent volume capacity of a Lockheed Hercules, which is pretty vast.
İnanılmaz bir yer burası. Kocaman bir hangara girmiş zannediyorsunuz kendinizi. Peki niçin bu denli büyük bir helikopter tasarlandı ki? bin dokuz yüz yetmişlerde Sovyet hükümeti Kuzey Sibirya'ya devasa madencilik teçhizatı taşımak amacındaydı. Orada ne yol ne de havaalanı ne de ulaşım vardı. Tahmin edebileceğiniz gibi Sibirya'da bu helikopter feci hava şartlarında en az düzeyde bakımla sorunsuz çalışabilmeliydi.
Now, of course, working in the tundra, Siberia being Siberia, this helicopter had to work in terrible weather conditions with minimal maintenance.
Böylece Ruslar işte bu helikopteri tasarladılar.
With a simple, low-maintenance, single rotor layout, just like Sikorsky had used.
Basit, az bakım gerektiren tek rotorlu bir yapıydı bu. Aynen Sikorsky'nin yaptığı gibi.
Harika ama bu muazzam bir mühendislik sorunu doğurmuştu. Sikorsky tasarımında bir tek ana rotorunuz vardı. Anlayacağınız dünyanın en büyük helikopterine gereken kaldırma gücünü üretebilmek için rotorunuzun büyük de olması gerekiyordu. Ve bu kadar büyük bir rotor döndürmek için de motor da bilinen her şeyden çok daha güçlü olmalıydı.
And crucially needs a helicopter engine more powerful than anything ever built to spin it. And that's what's in here.
Ve burada da olan bu.
Absolutely fantastic.
Kesinlikle inanılmaz. Bu bir Lotarev D yüz otuz altı jet motoru. on iki bin beygir gücü üretiyor. Bu bir yük treninin iki misli. Ve Mil'de onlardan iki tane var. Ve bu ikisi saatte ikişer buçuk ton yakıt yakıyor. Ama başka hiçbir makine iki çift katlı otobüsü dikey olarak istediğiniz hiçbir yere iletemeyeceğine göre bu yakıtı seve seve yakacaktınız.
But as no other machine can lift two double-decker buses vertically, virtually anywhere, then its inefficiency you're pretty happy to count.
Normal bir helikopterde ona yaklaşırken rotorun kafanızı uçurması riskine de karşı eğilerek yürürsünüz.
With a normal helicopter, you duck down low when you approach it, just in case the blades take your head off. But with a Mil, there's no danger of that because the rotor blades are twenty-six feet off the ground.
Ama Mil yirmi altıda öyle bir risk yok. Çünkü rotorlar yerden tam sekiz metre yüksekte.
It is truly and utterly and gloriously gargantuan.
Bu gerçekten ve kesinlikle muhteşem bir dev.
The gearbox alone of this machine weighs three and a half tons and takes a staggering one hundred and eighty litres of oil to lubricate it.
Bu makinenin sırf dişli kutusu üç buçuk ton ve sırf yağlanması için yüz seksen litre yağa ihtiyaç var.
I do feel as if I could actually walk along one of the rotor blades, but I'm not gonna do that.
Bana bu pervanelerinin birinin üstünde yürüyebilirmişim gibi geliyor. Ama bunu yapmayacağım. Her şey harika.
Everything is just delightfully Russian.
Ruslar.
Wonderful.
Çok güzel. Şimdi de bunu uçarken görmek ister misiniz?
Now you want to see some real flying. Watch this.
İzleyin. Etkilendiniz değil mi? Pekala, Soğuk Savaş bittiğine göre bu dev helikopter ne işe yarıyor? Ne olacak? Dünyanın her yerine kiraya veriliyor. Eğer birkaç milyon sterlininiz varsa dev makineleri ve malzemeyi erişilemeyecek yerlere taşımanız için sizindir bu helikopter. Ama ne kadar büyük ve harika olursa olsun, Mil yirmi altının da tüm tek rotorlu helikopterlerde olan ortak bir zayıf yanı var. Yüklerini ancak ağırlık merkezinin tam altından kaldırabiliyorlar. Aksi takdirde takla atabiliyorlar. Bu tonlarca yükü tek seferde tam altına taşımasını çok zor hale getiriyor. Eğer birden fazla ağır parçayı taşımak istiyorsanız tamamen değişik bir rotor düzenine ihtiyacınız olacaktır. Yalnızca bu, bunu yapabilecektir.
Igor Sikorsky basit tek rotorlu tasarımını bin dokuz yüz kırklarda geliştirirken bir diğer mucit bambaşka bir yolda ilerlemekteydi. Yalnızca yirmi yaşındaydı ve adı da Frank Piasecki'ydi. Piasecki, Sikorsky'nin kuyruk rotorunu beğenmemişti.
Piasecki didn't like Sikorsky's tail rotor, arguing that it wasted some of the engine's power that could otherwise be used for lift.
Diğer türlü kaldırma gücüne dönüşebilecek motor gücünü boşa harcadığını iddia ediyordu. Dahası tam baş hizasındaki bir daire testere hiç de güvenli değildi.
Plus, a circular saw at head-chopping level wasn't the safest of layouts.
O, erken dönemlerin çılgın, kontrol edilemez iki rotorlu sistemini geliştirmeye kararlıydı.
Great, but could Piasecki build one that worked?
Harika, ama Piasecki çalışan bir tane yapabildi mi acaba? Erken dönem iki rotorlu helikopterlerin kontrol edilebilmesi hep çok zor olmuştu. Çünkü ön rotorun aşağı üflediği hava arka rotorun dengesini bozuyordu. Piasecki basit bir çözümle arka rotoru ön rotordan biraz daha yükseğe koyarsa sorunu tümüyle aşabileceğini fark etti.
Piasecki found that if he positioned the rear rotor slightly higher than the front rotor, the problem will be completely solved.
Prototipi P V üç ilk kez yedi Mart bin dokuz yüz kırk üçte uçtu. Takma adı Uçan Muz olan bu araç zamanın en büyük helikopteriydi.
In the West, Piasecki's helicopters have dominated the heavy lift market ever since, their current incarnation being these, the C H forty-seven Chinooks, the world's most employed heavy lift helicopter.
Batı'da Piasecki'nin helikopterleri ağır taşıma piyasasına o gün bugündür hakimler. Şu an yeniden vücut bulmuş halleri ise C H kırk yedi Chinook. Dünyanın en geniş kullanımlı ağır yük helikopteri. Chinook uçtan uca otuz metreden uzun. Her bir rotorunun çapı on sekiz metre ve